Yaşlılar dikkat! Geceleri sık sık tuvalete kalkıp uykunuzun bölündüğünü hiç fark ettiniz mi? Özellikle 60 yaş üstünde bu sorun sadece yorgunluğa değil, kalp sağlığı, tansiyon ve hatta düşme riskine kadar pek çok probleme yol açabilir. Yani sandığınızdan çok daha ciddi sonuçlar doğurabilir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bir yorum bırakmayı unutmayın. Bu sayede hem bizi desteklemiş olursunuz, hem de sağlıklı yaşamla ilgili hazırladığımız videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Bu videoda sizlere gece idrara çıkma sorununu azaltmak için uygulayabileceğiniz 5 etkili çözümü paylaşacağız. Basit görünen ama hayat kalitenizi büyük ölçüde yükseltecek bu yöntemleri sakın kaçırmayın. Birinci çözümümüz, akşam saatlerinde sıvı tüketimini düzenlemektir. Gün boyunca bol su içmek hem böbreklerin hem de kalbin sağlıklı çalışması için son derece önemlidir. Fakat birçok kişi gün içinde yeterince su içmez ve bu açığı akşam saatlerinde kapatmaya çalışır. Özellikle yemeklerden sonra bardak bardak su içmek ya da yatmadan hemen önce çok fazla sıvı almak gece boyunca tuvalete kalkma ihtiyacını artırır. Bu durum gece idrara çıkma, yani tıptaki adıyla noktüri sorununu tetikler ve uyku bölünmelerine yol açar. 60 yaş üstü bireylerde bu sorun daha da belirgin hale gelir. Çünkü yaşla birlikte mesane kapasitesi azalır ve böbreklerin idrarı yoğunlaştırma yeteneği düşer. Gece sık sık tuvalete kalkmak yalnızca uykunun bölünmesine yol açmaz. Aynı zamanda uyku derinliğini de bozar. Yeterli uyuyamadığınızda sabahları halsiz, bitkin ve enerjisiz kalkabilirsiniz. Hatta bu durum gün boyu unutkanlığa, dikkat dağınıklığına ve motivasyon kaybına bile sebep olabilir. Uykunun sürekli bölünmesi, kalbin ve damarların dinlenmesine engel olur. Bu da uzun vadede kalp damar sağlığı üzerinde olumsuz etkilere yol açabilir. Bir diğer önemli nokta da güvenliktir. Yaş ilerledikçe gece karanlıkta tuvalete kalkarken düşme, sendeleme veya baş dönmesi gibi riskler artar. Özellikle tansiyon ilacı ya da idrar söktürücü ilaç kullanan bireylerde gece ani kalkışlar daha da tehlikeli olabilir. Küçük gibi görünen bu sorun, kırıklar, kalça yaralanmaları ya da ciddi sağlık sıkıntılarına kadar uzanabilir. İşte bu yüzden akşam saatlerinde sıvı tüketimini bilinçli şekilde düzenlemek, yalnızca uykunuzu değil, aynı zamanda güvenliğinizi de doğrudan etkiler.
Peki ne yapılabilir? Öncelikle günün erken saatlerinden itibaren düzenli aralıklarla su içmeye özen gösterin. Sabah kalktıktan sonra ve öğleye kadar bolca su almak, vücudun ihtiyacını karşılamanıza yardımcı olur. Akşam yemeğinden sonra ise su içimini kademeli olarak azaltmaya çalışın. Özellikle yatmadan 2-3 saat öncesinde sıvı tüketimini sınırlamak çok faydalıdır. Bu, gece boyunca idrara çıkma ihtiyacını büyük ölçüde azaltır. Tabii burada susuz kalın demiyoruz. Önemli olan dengeyi sağlamaktır. Susuzluk da sağlık için tehlikelidir. Baş ağrısı, tansiyon düşüklüğü, böbrek taşı gibi sorunlara yol açabilir. Bu nedenle gün içinde yeterli su içmek, akşamları ise kontrollü olmak gerekir. Ayrıca sıvı alırken yalnızca su değil, çorba, meyve, çay gibi içeceklerin de sıvı yüküne dahil olduğunu unutmayın. Yani akşam yemeğinde fazla çorba içmek veya gece çay içmek de aynı etkiyi gösterebilir. Kısacası sıvı tüketimini akıllıca düzenlemek, gece idrara çıkma sorununu azaltmanın en temel yollarından biridir. Gün boyu yeterince su içmek, akşamları ise aşırıya kaçmamak size hem daha kaliteli bir uyku kazandırır hem de sabahları dinç ve enerjik uyanmanızı sağlar. Böylece hem yaşam kalitenizi yükseltir hem de sağlığınızı korursunuz. İkinci çözümümüz tuz tüketimini kontrol altına almaktır. Yaş ilerledikçe böbreklerin çalışma kapasitesi azalır ve vücut fazla tuzu dışarı atmakta zorlanır. Fazla tuz, vücutta sıvı tutulmasına neden olur. Bu da hem böbreklerin hem kalbin üzerine ek bir yük bindirir. Özellikle 60 yaş üstü bireylerde fazla tuz, gece boyunca idrar üretimini artırarak sık sık tuvalete kalkmaya yol açar. Tıptaki adıyla noktüri dediğimiz bu durum yalnızca uykuyu bölmekle kalmaz. Aynı zamanda kalp sağlığını da riske atar. Çünkü tuz vücutta ödem yapar, damar basıncını yükseltir ve yüksek tansiyona davetiye çıkarır. Gece idrara çıkma sorunu ile yüksek tansiyon arasındaki bağlantı aslında sanıldığından çok daha güçlüdür. Tuz tüketimi arttığında damarlar sıvı ile dolar, kan basıncı yükselir ve kalp, kanı pompalamak için daha fazla çalışmak zorunda kalır. Bu durumda böbrekler, fazla sıvıyı dengelemek için daha çok idrar üretir. Sonuç olarak gece boyunca birden fazla kez tuvalete kalkmak kaçınılmaz hale gelir. Bu kısır döngü hem uykuyu hem de günlük enerjinizi olumsuz etkiler. Ayrıca gece uykusunun sık sık bölünmesi kalbin dinlenmesine engel olur ve uzun vadede kalp yetmezliği riskini artırabilir.
Bir başka önemli nokta ise gizli tuzdur. Birçok kişi sofrada tuzluğu çok fazla kullanmasa bile aslında paketli gıdalardan, hazır çorbalardan, turşulardan, salamura yiyeceklerden ve hatta ekmekten bile ciddi miktarda tuz alır. Yaşlı bireylerde bu farkında olmadan fazla tuz tüketme durumu çok sık görülür. Hatta pek çok kişi ben fazla tuz kullanmıyorum der ama günlük tuz tüketimi önerilen miktarın çok üzerindedir. Dünya Sağlık Örgütü, sağlıklı bir yetişkin için günlük tuz tüketimini 5 gramın altında tutmayı öneriyor. Ancak pratikte birçok insan bu miktarın 2-3 katı kadar tuz alıyor. Tuz tüketimini azaltmak için yapılabilecekler aslında çok basittir. Öncelikle sofrada tuzluğu kaldırmak ve yemeklere piştikten sonra tuz eklememek önemli bir adımdır. Bunun yerine limon, taze otlar veya baharatlar kullanarak yemeklere lezzet katabilirsiniz. Ayrıca işlenmiş ve paketli gıdalardan uzak durmak gerekir. Özellikle hazır soslar, cipsler, salam, sucuk gibi işlenmiş et ürünleri ve turşuların tuz oranı oldukça yüksektir. Bunların yerine taze sebze ve meyveleri tercih etmek hem böbrek hem de kalp sağlığı açısından faydalıdır. Unutmayın, fazla tuz yalnızca gece idrara çıkmayı artırmaz. Aynı zamanda kemiklerden kalsiyum kaybına neden olarak kemik erimesi riskini de yükseltir. Ayrıca ödem, şişkinlik, baş ağrısı ve yorgunluk gibi sorunların da temel sebeplerinden biridir. Tuz tüketimini kontrol altına alarak hem gece uykularınızın daha bölünmeden geçmesini sağlayabilir, hem de kalbinizi, böbreklerinizi ve damarlarınızı koruyabilirsiniz. Kısacası tuzun gizli etkilerini küçümsememek gerekir. Günlük tuz miktarını azaltmak, gece idrara çıkma sorununu hafifletmenin en önemli yollarından biridir. Böylece hem daha rahat uyuyabilir, hem de uzun vadede sağlığınızı güvence altına alabilirsiniz. Üçüncü çözümümüz, kafein ve alkol tüketimini sınırlamaktır. Özellikle de akşam saatlerinde. Çünkü bu iki madde, gece idrara çıkmayı artıran en önemli etkenlerden biridir. Kafein, çay, kahve, enerji içecekleri ve hatta bazı gazlı içeceklerde bulunur ve vücutta idrar söktürücü etki gösterir. Yani kafeinli içecekler böbreklerin daha fazla çalışmasına neden olur ve kısa sürede idrar üretimini artırır. Özellikle 60 yaş üstü bireylerde bu etki daha belirgin hale gelir. Çünkü yaşlanmayla birlikte böbreklerin sıvı dengeleme kapasitesi azalır. Akşam saatlerinde içilen bir fincan çay veya kahve bile gece boyunca birden fazla tuvalete kalkmaya yol açabilir. Bu da hem uyku kalitesini bozar hem de sabah yorgun ve halsiz uyanmanıza sebep olur.
Alkol ise benzer bir şekilde vücudu olumsuz etkiler. Alkol alındığında böbrekler daha fazla sıvı atmaya çalışır, bu da idrar üretimini artırır. Ayrıca alkol uyku düzenini bozar, gece boyunca derin uykuya geçmeyi zorlaştırır. Yani alkol tüketimi yalnızca gece idrara çıkma sorununu artırmakla kalmaz, aynı zamanda uykunun kalitesini de düşürür. Özellikle 60 yaş üstü bireylerde alkolün etkisi çok daha ağır olabilir. Çünkü yaşla birlikte vücudun alkolü metabolize etme hızı yavaşlar ve bu da alkolün etkilerinin daha uzun sürmesine neden olur. Sonuç olarak hem böbrekler hem de kalp üzerinde ekstra bir yük oluşur. Kafein ve alkolün gece uykusu üzerindeki etkilerini küçümsememek gerekir. Kafein, merkezi sinir sistemini uyararak uykuya dalmayı zorlaştırır. Alkol ise uykuya dalmayı kolaylaştırsa da gece boyunca sık sık uyanmalara sebep olur. Bu durum, yaşlı bireylerde zaten hassas olan uyku düzenini daha da bozar. Özellikle kalp ve damar sağlığı için düzenli ve kesintisiz bir uyku büyük önem taşır. Çünkü kalp uyku sırasında dinlenir ve kendini toparlar. Gece idrara kalkmak bu dinlenmeyi engelleyerek uzun vadede kalp sağlığını da olumsuz etkiler. Bu nedenle akşam saatlerinden itibaren kafeinli ve alkollü içeceklerden uzak durmak, gece idrara çıkma sorununu azaltmak için oldukça önemlidir. Eğer çay veya kahve alışkanlığınız varsa, bunları günün erken saatlerinde tüketmeye çalışın. Akşamları ise bitki çayları gibi kafeinsiz içecekleri tercih edebilirsiniz. Alkol tüketimi konusunda da özellikle akşam yemeği sonrası tüketimden kaçınmak, hem uyku düzeninizi hem de gece boyunca tuvalete kalkma sıklığınızı azaltacaktır. Unutmayın, gece boyunca daha kaliteli ve kesintisiz bir uyku, sadece böbrekleriniz için değil, aynı zamanda kalbiniz, damarlarınız ve genel sağlığınız için de büyük bir kazançtır. Bu yüzden akşam saatlerinde kafein ve alkolü sınırlamak hem daha rahat bir uyku uyumanıza hem de uzun vadede sağlığınızı korumanıza yardımcı olur. Düzenli alkol tüketenler için alkolü bırakmak ne kadar zor olsa da biz alkolü sınırlamak yerine tamamen bırakmayı öneriyoruz. Lütfen genel sağlığınız için alkolden uzak durun. Dördüncü çözümümüz, düzenli uyku ve dinlenme alışkanlıkları kazanmaktır. Çünkü gece idrara çıkma sorununu artıran en önemli faktörlerden biri düzensiz uyku düzenidir. Vücudumuzun biyolojik bir saati vardır ve bu saat uyku ile uyanıklık döngüsünü yönetir. Yaş ilerledikçe bu biyolojik saat daha hassas hale gelir, yani uykuya dalmak ve uykuyu sürdürmek zorlaşır. Eğer her gün farklı saatlerde uyuyup uyanıyorsanız, vücudunuz dengesini kaybeder, ve bu durum gece boyunca tuvalete kalkma ihtiyacınızı da artırır. Düzenli uyku alışkanlığı sadece gece idrara çıkma sorununu azaltmakla kalmaz, aynı zamanda kalp sağlığı, tansiyon dengesi ve genel vücut direnci için de çok önemlidir. Çünkü uyku sırasında böbrekler, kalp ve damar sistemi de kendini toparlar. Düzensiz uyku ise bu toparlanmayı engeller ve böbreklerin sıvı dengeleme işlevini bozarak gece idrara çıkmayı artırır. Özellikle 60 yaş üstü bireylerde uykunun kesintiye uğraması, ertesi gün yorgunluk, dikkat dağınıklığı ve hatta tansiyon dalgalanmalarıyla kendini gösterebilir. Dinlenmenin yalnızca gece uykusundan ibaret olmadığını unutmamak gerekir. Gün içinde kısa molalar vermek, hafif egzersizlerle bedeni rahatlatmak ve stres yönetimine dikkat etmek de uyku kalitesini doğrudan etkiler. Çünkü gün içinde sürekli yorgun düşen bir beden, gece uyuduğunda tam anlamıyla dinlenemez. Bu da uykunun yüzeysel kalmasına ve gece idrara kalkma ihtiyacının artmasına yol açar. Düzenli uyku alışkanlığı aslında böbreklerin işini kolaylaştırır ve vücudun sıvı dengesini korumasına yardımcı olur. Uykunuzu daha düzenli hale getirmek için basit ama etkili adımlar atabilirsiniz. Örneğin her gün aynı saatte yatağa gitmek ve aynı saatte uyanmaya çalışmak vücudunuza büyük fayda sağlar. Akşamları televizyon, telefon ya da bilgisayar ekranlarından yayılan mavi ışığı azaltmak uykuya geçişi kolaylaştırır. Ayrıca yatmadan önce ağır yemekler yememek ve odanızı serin, karanlık ve sessiz tutmak uyku kalitenizi artırır. Böylece hem daha derin uyur hem de gece boyunca daha az tuvalete kalkarsınız. Unutmayın, düzenli uyku ve yeterli dinlenme alışkanlıkları yalnızca geceyi daha rahat geçirmenizi değil, aynı zamanda kalbinizi, böbreklerinizi ve genel sağlığınızı da korumanızı sağlar. Çünkü kaliteli uyku, sağlıklı bir yaşamın en güçlü ilaçlarından biridir. Beşinci ve son çözümümüz, düzenli tıbbi kontroller yapmak ve prostat ile mesane sağlığınızı ihmal etmemektir. Gece idrara çıkma sorunu yalnızca yanlış sıvı tüketimi veya yaşam alışkanlıklarından kaynaklanmaz, özellikle 60 yaş üstü bireylerde prostat büyümesi, mesane kaslarının zayıflaması ve diğer idrar yolları rahatsızlıkları en önemli nedenler arasında yer alır. Prostat büyümesi, idrar yolunu daraltarak mesanenin tam boşalamamasına yol açar ve bu da geceleri sık sık tuvalete gitme ihtiyacını artırır. Aynı şekilde mesane kaslarının zayıflaması veya idrar torbasındaki bazı problemler idrar tutma kapasitesini düşürür ve gece idrara çıkmayı tetikler. Bu nedenle şikayeti ciddiye almak ve altında yatan tıbbi nedenleri araştırmak hayati önem taşır.
Düzenli olarak üroloji kontrolüne gitmek, prostat büyümesi, mesane problemleri veya diğer idrar yolu rahatsızlıklarının erken teşhis edilmesini sağlar. Erken teşhis, tedavinin daha etkili olmasına ve yaşam kalitesinin korunmasına yardımcı olur. Ne yazık ki birçok kişi gece idrara çıkmayı yaşlılığın doğal bir parçası sanır ve doktora başvurmaz. Oysa bu durum bazen ciddi sağlık sorunlarının ilk belirtisi olabilir. Örneğin prostat büyümesi, mesane taşları, idrar yolu enfeksiyonları ve böbrek hastalıkları gece idrara çıkmayı artırabilir. Bu yüzden düzenli kontrolleri aksatmamak, sağlığınızı korumak için şarttır. Sadece erkekler değil, kadınlar da mesane sağlığını ihmal etmemelidir. Özellikle doğum yapmış kadınlarda mesane kaslarının gevşemesi veya idrar torbasının aşağıya sarkması gibi durumlar gece idrara çıkmayı artırabilir. Bu sorunlar uygun tedavi ve egzersizlerle düzeltilebilir. Doktora gitmekten çekinmemek, bu şikayeti kader olarak görmemek gerekir. Modern tıp sayesinde bu tür sorunlara birçok etkili çözüm mevcuttur ve erken müdahaleyle yaşam kaliteniz korunabilir. Ayrıca kullandığınız ilaçların gece idrara çıkma üzerindeki etkilerini de doktorunuz değerlendirebilir. Bazı tansiyon ilaçları veya idrar söktürücüler gece tuvalete gitme ihtiyacını artırabilir. Bu durumda ilacın kullanım saatinin değiştirilmesi veya alternatif tedavilerin uygulanması büyük fark yaratabilir. Bu nedenle gece idrara çıkmayı azaltmak için sadece yaşam alışkanlıklarını düzenlemek yeterli değildir. Profesyonel bir tıbbi değerlendirme almak şarttır. Unutmayın, sağlığınız en değerli hazinenizdir. Prostat ve mesane sağlığınızı düzenli kontrol ettirmek sadece gece idrara çıkma sorununu değil, ileride karşılaşabileceğiniz böbrek ve kalp problemlerini de önleyebilir. Ayrıca bu sayede uyku kaliteniz artar, gündüz daha enerjik olursunuz ve yaşam kaliteniz yükselir. Beşinci ve son çözümümüzü ihmal etmeyin. Düzenli doktor kontrolleri ile sağlığınızı koruyun, yaşamınızı daha konforlu ve güvenli bir şekilde sürdürün. Sevgili izleyiciler, bu videoda 60 yaş üstü bireylerde gece idrara çıkma sorununu artıran başlıca 5 faktörü detaylı şekilde inceledik. Akşam sıvı tüketiminin düzensizliği, tuz tüketimini abartmak, akşam saatlerinde kafein ve alkol tüketimi, düzensiz uyku alışkanlıkları ve tıbbi kontrolleri aksatmak, tüm bu faktörlerin yaşam kalitenizi nasıl etkilediğini ve gece uykusunu böldüğünü gördük. Her bir çözüm ile daha sağlıklı bir uyku düzeni ve kaliteli bir yaşam için neler yapabileceğinizi paylaştık. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda bir düşüncenizi paylaşmayı unutmayın. Görüşlerinizi bizimle paylaşırsanız hem sorularınıza yanıt bulabilir hem de diğer izleyiciler için faydalı bir rehber oluşturabilirsiniz. Sağlığınızı korumak ve yaşam kalitenizi artırmak küçük ama doğru adımlarla mümkündür.
Unutmayın, uyku sadece dinlenmek değil, vücudun ve zihnin yenilenme sürecidir. Gece idrara çıkma sorununu kontrol altına almak, hem uyku kalitenizi hem de genel sağlığınızı korumanın en etkili yollarından biridir. Düzenli alışkanlıklar ve doktor kontrolleriyle yaşamınızı daha konforlu hale getirebilir, sağlıklı ve huzurlu bir uyku rutinine kavuşabilirsiniz. Sağlıklı, bilinçli ve mutlu bir yaşam için bizimle kalın.